İddia ne, yazılan senaryo ne? Kemalist teğmenler. İddia, Tuzla Piyade Okulu'nda kendi istekleriyle namazlarını kılmak isteyen bazı teğmenlerin engellendikleri, tahkir edildikleri. Cevap ne? Cumhuriyet Gazetesi'ndeki, Oda T V'deki, T yirmi dörtteki cevap şöyle. Teğmenlere kumpasın sebebi bu video. İşte o cemaat evi. Cemaat evi varsa, o evde suç niteliğinde bir şey yapılıyorsa savcıya gidersin. Askeriye içinde yanlış bir uzantı iş yapılıyorsa komutanına gidersin. Bu Kemalist geçinen arkadaşlar ne yapıyorlar? İddiadan aktaralım. Cumhuriyet karşıtı imamlar asıldığı gibi sizi de sallandıracağız. Kemalist teğmenler, yok haşa biz öyle şey der miyiz cevabı veriyorlar mı? Kemalist medya organlarından cevabı aktaralım. Atatürkçü subaylara kumpas kurulmasının nedeni ortaya çıktı. Ulaşılan video görüntüsünde Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde cemaat sohbetlerine katılan subaylara ilişkin bilgiler yer aldı. Ayrıca Oda T V idari soruşturma dosyasına giren cemaatçi subayların toplandıkları evin görüntüsüne ulaştı. İddia şu, iki Kemalist'ten biri diğerini pohpohlayarak, dindar teğmenleri hedefe koyarak şöyle diyor. İnşallah Suriye'ye bizim tabura gelir birisi, tam kim vurduya gidecek yer burası. Diğer Kemalist geçinen teğmense şöyle katkı sunuyor. Suriye'ye filan gerek yok, gördüğün yerde dalacan, fişleyeceksin p***. Fişlemeyi bir yerden hatırlıyorsunuz değil mi? Hani dindar geçinen ama tam da C I A'in kucağında oturduğu ortaya çıkan FETÖ'cüler de yirmi sekiz Şubatçılar da aynı suçun failleriydi. Şimdi yeni yetme Kemalist teğmenler de kim vurduya götürmekten bahsediyor. Gördüğü yerde dalmaktan bahsediyor. Fişlemekten bahsediyor. İddia ne, savunma ne? İddia, Kemalist teğmenin diğerine şunları yazdığı. Bugün devletin imkanları arkanızda olabilir ama ilk fırsatta sizi yok edeceğiz. Peki böyle bir yazışma yapıp yapmadıkları konusunda Karanlık Oda'da, Cumhuriyet Gazetesi'nde, T yirmi dörtte cevaplanıyor mu? Hayır. Cevap şöyle. Teğmenler henüz Harbiye'deyken yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde kayda alınan videoda yakasına Atatürk rozeti takmayan teğmene tepki gösteren teğmenlerle bir alt devre teğmenin arasında geçen konuşma şöyle. Biz ne soruyoruz, onlar ne anlatıyorlar? İddia bu. Savunma ne? Kemalist internet siteleri savunmayı şöyle hazırlayıp sunmuşlar.
Tuzla Piyade Okulu'nda Atatürk rozeti takmayı reddeden ve sonradan cemaat sohbetlerine katıldığı ortaya çıkan teğmenle onu uyardığı için okuldan uzaklaştırılan teğmenin konuşması ortaya çıktı. Arkadaş, lagaluga yapmayın. Kim vurduya götüreceksin dedin mi demedin mi? Diğeri de berikine gördüğün yerde dalacan diye bir teğmen için bu ifadeyi kullandı mı kullanmadı mı? Fişlemekten bahsetti mi bahsetmedi mi? Sizi gidi Oda T V'ciler sizi, sizi gidi Cumhuriyet Marksistleri sizi, sizi gidi liberal geçinen Kemalist T yirmi dörtçüler sizi. İddia şu, bir Kemalist teğmen diğer Kemalist teğmeni gazlayarak diğer teğmenlere yapılması gerekeni söylüyor. P***in yemeğine ufak ufak siyanür katacaksın, yavaş yavaş ölecek p***. Bekliyorsunuz ki Kemalist geçinen teğmen bu ifade bana ait değildir. Biz silah arkadaşlarımıza saygılı, suç işlemeyen, işlenmesini önermeyen temiz aile çocuklarıyız desinler. Bunu demiyorlar. Karanlık odaya bir video ulaştırıyorlar. Biz kimsenin yemeğine siyanür karıştırılmasını önermedik, düşünmedik demiyorlar. Bak bak cemaat evi işte orada diyorlar. Bak bak o evin penceresi var, camı çerçevesi var. Bak bak tülü var, perdesi var diyorlar. İddia şu, Kemalist teğmenlerden biri kankası Kemalist teğmene diyor ki, kanka üstten bir tepki yok, halktan bir tepki yok, ne yapacağız? Okulun verdiği kılıçlarla keselim adamları o zaman, başka çözüm kalmadı. Cevabı, bu ülkenin MİT mensubu şehit olduğunda, bu ülkenin askeri Libya'da şehit olduğunda mezar taşı bile yok diyerek şehitlerin ailelerine niye çocuklarınızı askeriyeye verdiniz ki, niye çocuklarınızı MİT'e verdiniz ki diyen karanlık oda şöyle veriyor. Atatürk rozeti takmayan teğmenle aynı koğuşta kalan bir başka teğmenin alt devrelerini cemaat sohbetlerine çağırdığı görüldü. Seni cemaat evine çağıran adama ben gelmek istemiyorum dersin, olur biter. Cemaat evinde suç niteliğinde bir şeyler yapıldığından şüpheleniyorsan savcılığa suç duyurusu yaparsın, olur biter. Silah arkadaşını vurup kim vurduya götürecek kadar hainsen, bu ülkenin teğmenlerini siyanürle öldürecek kadar gözün karaysa, çağrılan cemaat evine gidip komutanla yaptığın görüşmeyi kayda aldığın gibi oradaki konuşmaları da kayda alacaksın. Sonra karanlık odaya yollayıp yayınlatacaksın. Bakalım cemaat evi denilen yerde FETÖ'vari bir yapılanma var mı? Devlete sızmayı amaçlayan bir gizli örgüt mü var? C I A'den emir alan kuklalar mı var? Yoksa İslam'ı öğrenmek ve öğretmek isteyenler mi var?
Peşinen söyleyeyim, ben şahsen cemaat evi denilen evin kime ait olduğunu bilmiyorum. Derin bir yapılanma mı yoksa dini amaçlarla toplanılan bir yer mi, ayrıntılı bilgim yok. Dolayısıyla tartışmanın bir tarafı hakkında olumlu olumsuz bir şey demeyi erken buluyorum. Ama Kemalist geçinen teğmenlerin vurmak, kesmek, zehirlemek, fişlemek ve bunlar eşliğinde ettikleri küfürlerden vardığım sonuç, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yakışmayan kişiler olduğudur. Hele hele ses kaydı alıyorlarsa, bunları kendilerine yakın medyaya yolluyorlarsa bunlar tam FETÖvari taktiklerdir. Suçladıkları kişiler değil, kendileri FETÖ'cü olma ihtimalleri daha muhtemeldir. Bu noktada özellikle Nurcuları, Yeni Asya grubunu gözlerim arıyor. Niye ki Kemalist teğmenlerin bu hırçınlıklarına bir cevap vermiyorlar? Destekledikleri C H P'nin yayın organı Cumhuriyet Gazetesi'ne siz hala hangi kafayı yaşıyorsunuz itirazında bulunmuyorlar.